Şimdi başlıyoruz. Malphite'ımızı çektik. Solodayız. Karşımda Urgot var. AP çıkacağım. Takımda AP yoktu. Normalde Teemo almayı düşündüm ama Teemo harbiden sıkıntı oluşturabilir derken ona nasıl atamadım. Safe kalacağım ya. Urgot'la takasa girmeyi sevmiyorum. Arada bir şöyle Q vururum. Minyon bana gelir. Minyonu keserim. Luden'i çıkarız ilk. Orada ne oluyor? Güzel Blitz'i kestiler. Orada güzel şeyi de ADC'yi de kestiler. Güzel başladık. Tris'i de keserlerse mükemmel bir başlangıç. İşte bunu sevmiyorum. Şöyle biraz hasar vurayım. Ama bir tur kesersem bu Urgot'u her türlü üstünlük bana doğru kayar. Kaçırmayayım onu. Gayet iyi. Minyonlara yaklaştıkça E atıp beni arkasına atacak. Kesecek yani. Klasik Urgot. 1-2 vuralım ona. Güzel. Minyonlar bende. Şöyle bir atayım ona. Kalkanım olduğu için attım. Şöyle biraz daha bana gelsinler. İlk Q'yu fullleyeceğiz. Çok minyon kaçırdım ya. Malphite'da bu sıkıntı var. Karşımda Urgot olduğu için özellikle. Bir de AP olmadığı için aldım Malphite'ı. Şunu kaçırmayayım. Kha'Zix bende. Tristana niye burada? Ya şimdi uğraştır. Bunun burada ne işi var? Bir yandan güzel. Urgot'u kastırmaz. Biraz daha geride kalırlar. Kha'Zix de bende. Ne oluyor lan burada? Şöyle bir tehlike atayım. Urgot mid'e doğru gitti sanırım. Lan git işine. O Tristana benim karşımda durmaya devam ederse belli bir süreden sonra ona tek atmaya başlarım. Alistar sen niye geldin abi? Şu an takım bayağı garip. Maç başında bir tartışma da çıktı zaten. Kendi aralarında. Sanırım Kassadin'le bizim jungle aynı takıma düşmüş. Pardon, Yon'la Lee Sin. Oradan bir tartışma oldu. Hızlıca ittireceğim. Bu turdan sonra bir base atarız.
Gayet iyi. Güzel. Bizim takım güzel başladı ama o yapmaz. Ölmez umarım. Güzel. Şimdi Luden'i çıktıktan sonra Triss'i kesmeye başlayacağım. Şu anda da belki kesebilirim. Bir bakayım şöyle. 2500 zor ya. Kaçar her türlü, ultiyi boşa atmaya gerek yok. Q'la dürterek canına indirirsem belki keserim. Güzel. Şu üstüme sıçrarsa da keserim. Bu da güzel. Hop. Geri çıkmasa kesecektik. Rakip çok ayrı kafada ya. Blitz mesela şurada Lee Sin'in maviyi kovalıyor. Çekti onu. Ama bir şey yapamaz ki. Şu mid'e gideceğim. Ultim varken bir tur kesersek mükemmel olur. Geliyorum atayım bir. Ama Yon ne yapıyor orada? Şu Yon'a bak. Başta görse oynayacaktık. Koridora döneceğim. Şu alamete bir görüş atalım. Kha'Zix başladı. Lee Sin'in görmesi lazım. Tam Lee Sin de ejdere girdi. Güzel. Gitmeyeceğim ejdere doğru. Şunu Q'la dürte dürte keseriz umarım. Ne oldu? Böyle fotoğrafını çekeriz. Şimdi bundan sonrası bende ya. Şu itemi alayım. Her türlü daha iyi bir şekilde lan. Şurada base atalım. Luden'i aldım. Peşine bir Rabadon'u yapıştırırım. Oh, iki kuleyi de açtılar. Bu kötü oldu. Lee öldü. Lee 1-4, Yon 0-1. Bunlar tartıştığı için özellikle bunların skorunu takip edeceğim. Şimdi ulti geliyor. Tristana'yı bir tur daha kesersem mükemmel.
Abi. Ulan cana bak. Kötü oldu. Hop hadi be, yapamadım istediğimi. Kim kesti beni? Kha'Zix mi Triss mi? Kha'Zix. Kha'Zix 6-0-0'mış gerçi. Sağlam kasmış çocuk. Bizim Kai'Sa ne yapıyor orada acaba? Rakipte Blitz hariç herkesi tekleyeceğim için bir de Urgot. Bir tık şanslıyım. Yon niye bu orta koridora full saldı acaba? Nasıl saldı veya? O tarafı takip edemedim. Ama sağlam bir kasarsam affetmeyiz. Rakipte kaç ADC var? 1, 2 ADC var. Her türlü çıkartmayı oynarız. Abi Blitz burada. Beni gördü, çekmeye çalışır mı? Yok. Buraya ulti atmam, Blitz var arkasında. Her türlü bana oynarlar. Aslında Lee Sin beklese iyiydi. Açılırlarsa oynardık. Şuradan bir görüş alacağım. Sıçrayıp at kessem mi onu? W'sunu attığını gördüm. Öl be oğlum. Naz yapma. Hah. W'yu attı diye gördüm. O yüzden şey yaptım. Ultiyi yapıştırdım. FF verelim. Abi. Şu maçta da FF vereceksek yuh yani. Yüksek ihtimalle vereceğiz ama baksanıza. Kai'Sa iyi durumda. Onun harici çöp. Ama oyun uzarsa iş yaparız. Bence. Şu anda da yapıyoruz da. Arkasında Zeri var. Ben şu üste doğru mu kaysam? Aslında ultim var. Birini zıplatıp kesebiliriz. Tuttum Zeri'yi. Ulan vursanız. Cidden çıktım o ya. Kha'Zix burayı toplayabilir mi? Toplar. Şu kuleyi bir açalım abi.
Şuradan eriğimizi yiyelim. Ejder'e geleceğiz mecburen. 20 saniye var. Gerçi base atmayalım ya. Bu ejderi bari alalım diyeceğim de bizim ADC'de şey yok. ADC'de ümit yok. Oha. Abi. Lee Sin'in bu kadar hızlı erimesini hiç beklemiyordum. Anlaşılan o ki Lee Sin'e görüp girmeye gerek yok. Bu maçta kill kovalayacağız. Şu Yon'un ultisine bak. Onu da kesti Kha'Zix. Kha'Zix şov yapar ki bu maçta. Takımda doğru düzgün oynayan yok. Alistar'ı kesemez. Oraya bir yetişirsem aşağıda güzel bir fight yaparız. Geliyorum atayım. Abi adamları niye çıkartıyorsunuz? Bak Lee Sin'in canı full, oynamayı bilmiyor sanırım. Şu adamlar çıktı oradan. Birisi geldi. Ulan hareketi hiçbir şeye basamadım. Malphite benim niye itemimi gösteriyor beyinsiz arkadaş? Ben mi 0-3'üm acaba? Bir de mid de yabancı, jungle'da yabancı. Farklı bir dilde konuşuyorlardı. Çizme, roket kemeri. 200 gold var. Abi oradan da çıkmasınlar artık ya. Senden nasıl Lee Sin'sin? Gel buraya. Beni keser abi bu. Orada yapabileceğim hiçbir şey yok. Şimdi ebedi küreyi alalım. Aslında şu uyanmış ruhu yeni de alabilirim de. Güzel. Kha'Zix öldü. 5'te 5 yaptı ama helal olsun. 16-1-2. Bizde ADC. ADC de takım mağduru ki şu anda. Mid ve jungle ya mağduruyuz. Şu Lee Sin'i biraz izleyeceğim nasıl oynuyor diye. Baron gitti. Ben oraya gitsem öleceğim. Oraya Tristana mı ışınlandı cidden? Cidden. Abi ışınlanma gözükmüyor. Nasıl geldiler?
Güzel. Oynayın abi. Güzel. Bunu da keselim. Mid'den bitirmemiz lazım. Ya ne baronu? Beyinsizlere bak. Baron diyor bir de. Şakalar. Abi 4 kişiyiz, bitirebiliyoruz. Ya gel de beyinsizliğin örneği işte bak. Ben olmadığım için şimdi baronu da alamazlar. Şuradaki görüşleri kıralım bari. Benim de ayarım şaştı artık. İndikatöre kadar açma şansımız vardı. Hatta belki bitirirdik. Şu Tristana'yı keseyim. Abi sal beni bari, hasar vurayım ya, neyse. Neyse, ADC'leri sürekli çıkarırsam ölmemin bir şeyi olmaz yani. Kötü durumu. Rakip ADC'siz. Kha'Zix'i de bizimkiler çıkardı mı mis gibi. Urgot'a bir tehlike atayım. O Urgot indikatöre kadar açar. 7-5-4'üz. Takım ne durumda? Yavaştan bir düzelme vardı. Hala kazanmamız zor. Rakibin ADC'leri de kötü. Güzel yanı bu şu anda sadece. Şimdi bizimkiler ejderi çaldırır gibime geliyor. Hızlıca koşayım. Kha'Zix'i bari ben tutayım. Gold'unu görünce tutacağım gibime gelmedi de Alistar ne yaptın oğlum? Hızlıca koşacağım oraya. Burası satış. Ah be, orada olsaydım. Dur şimdi. Kha'Zix nerede? Cık, yok ya. Kha'Zix. Kha'Zix'e ultiyi atamadım. Kaçtı diye düşündüm. Şunun yerine uyanmış ruh yeni mi alsam? Hiçlik. Uyanmış. Ver uyanmış.
Lee Sin ve Yon biraz daha oynasa çoktan kazanmıştık. Ortalama oynasa ya. Orada bir fight yapmazlar umarım. Bundan sonraki aşamada benle fightlatmaları lazım. Şöyle bir görüş alalım. Amacım bir ADC çıkarmak. Yan yana ise iki kişi çıkarmak. Tuttum Kha'Zix'i. Süper be. Oynayalım abi. Mid'den bitirmeliyiz. Mid'den bitirmeliyiz. Bizim ADC nerede? ADC'nin gelmesi lazım. Tamam, bir yon orayı tutsun. Ulan şu maçı da kazandık ya. Gayet iyi. 15 saniye var ultime. Çıkarırız. Urgot'u çıkarırız yüksek ihtimal. Sıçram da var. Ama kuleye vurmak en mantıklısı şu anda. Helal lan. Oh, Lee Sin beklemediğim hareketler yapıyor. Çok iyi be. Gayet ümitsiz bir maçtı ama kazandık. MVP bende veya Kai'Sa'dadır tahminimce. Support saymıyorum çünkü supportlarda MVP bir tık zor olduğu için. Ama Alistar alması mükemmel oldu. Şu takıma biraz daha kırılgan bir şey alsa yok abi. Kesin kaybederdik. Grandmaster 55 damga. Bakayım. ADC'de 989. Bana daha vermiş. Beklediğim gibi. Gayet iyi bir maçtı. Son anda döndürdük. Herkese iyi seyirler.